Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomdan bahçemin çiçeklerinden York Alteslan Hamburg'dan selamlar olsun size arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisiniz. Bugün videomu ilk açtığım yeri hangi çiçek arkadaşlar? Tam açmış olmasa da arkadaşlar Brilant'la videoma başladım. Brilant bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel açan, çok harika bir çiçek. Çok rahat bir çiçek. Bakımı olsun. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki bakın şuradaki yapraklar nerede? Buradaki yaprakların hepsini arkadaşlar sümüklüler yemiş. Şu sümüklülerden çektiklerimiz arkadaşlar, öyle bir sümüklü var. O bu sene o kadar sümüklü böcek var ki artık çiçekleri de onları da kendi hallerine bıraktım. Çünkü yapacak bir şey yok. Bakın arkadaşlar, şu bir Brilant çiçeğiniz var. Şu bir Brilant çiçeğinden kaç tane elde edebiliriz? Şu anda arkadaşlar en az bir altıya, altı taneye ayırabiliriz. Rizonlarından kalmış olan tek bir dal seneye bunlardan daha fazla da olabilir. Çünkü çok rahat bir e, çiçek türü, soğuk havayı seven, kışa dayanıklı, hemen hemen her türlü kış şartına dayanabilen bir çiçek. Çok güzel. Bir de arılar nasıl seviyor, nasıl seviyor? Bunu da aynen çarkıfelek gibi seviyorlar. Halen tam açmış değil arkadaşlar. Yavaş yavaş daha da pembeleşip açacak. Yanında iki değişik ortancam var arkadaşlar. Şu ortancamdaki çiçekler artık yani yaşlanmış diyelim, zamanı geçmiş ama buradaki halen açmaya böyle devam ediyor. Üstünde yeni ve daha renkli ortanca çiçekleri var. Arkadaşlar burada da bir tane asta ekmişim. Bunu bilmiyordum. Burada açıyor. Orada beyazı var da biliyordum da. Sen de buraya mı ekmişsin? Ha, buradaymış. Oraya gitmiş. Arkadaşlar burada da bir tane mor astam açıyor. Astalarda şimdi büyük astaya gidince oradan daha çok göstereceğim size. Belki videoma yeni gelen arkadaşlar vardır. Bu nasıl bir asta diyeceklerdir. O yüzden güzel astayı size göstereceğim. Burada da beyaz astam var arkadaşlar. Astayı da geçen sene iki e, bir tane beyaz astam vardı. Üç yere e, üç yere iki ayrı yere daha ektim. Üç yerde şu anda beyaz asta çiçeğim var. Onlar da aynen Brilant gibi yanlarından, rizonlarından alıp başka yerlere ekilince e, Brilant gibi böyle çoğalıyorlar. Her renkleri aynen öyle kışa dayanıklı, kışı seven, soğuk havayı seven çiçekler.
Buradan da böyle arkadaşlar, bunlar kalalar halen açmadılar. Merakla bekliyorum. Geçen videomda da söyledim. Bakalım hayırlısı olsun diyorum. Çok güzeller ya. Burada şu bir fotoğraf çekeceğim ama nasıl çekeyim diyorum. Böyle. Güzel oldu sanki. Çektim. Arkadaşlar buradan döneyim. O diğer tarafa öyle gideceğim. Burada da brilantım var. Biraz önce gördüğünüz brilant bunun kızı. Bundan geçen sene bir parça alıp oraya ekmiştim. Böyle bir uzaktan da çekeyim. Bakın arkadaşlar. Böyle bayağı büyük bir brilant çiçeğim. Şu anda güneş çıktı. Güneş çıktığı için biraz önce de vardı. Biraz önce ben bakmadım. Mutlaka üstünde şeyler vardı. Arılar vardı. Şu anda güneş çıkınca tekrar arılar gelmeye başladılar. Çarkıfelek gibi Brilant çiçeğini de arılar çok seviyor. Bakın arkadaşlar, şimdi yeni yeni üşüşmeye tekrar başladılar. Geliyorlar. Demek ki güneşli havada çiçeklerden polen almayı daha da seviyorlar. Burada kız gözümüz var. Bu da artık yavaş yavaş yerde yerini alacak. Artık son günlerini bekliyor. Ee, bahçemin çiçeklerinin olduğu köşelerden birine de bu kız gözünü dikmeyi düşünüyorum. Kısmet nasip diyelim arkadaşlar. Halen üstünde var ve bayağı bir tomurcuk var. Havalar böyle gittiği sürece de açacak diyorum. Aynen bu da yine kışa dayanıklı. Yine kışı seven, soğuğu seven, eksilerde sıkıntısı olmayan bir çiçek. Kışa dayanıklı çiçek dikmek istiyorsanız arkadaşlar, tekrar söylüyorum, kız gözünü dikebilirsiniz. O kışa dayanıklıdır. Brilantı de, e, brilant dikebilirsiniz. O da kışa dayanıklıdır. Arkadaşlar haseki küpesini dikebilirsiniz. O da kışa dayanıklı. Biraz beyaz mor, mor astaya gidince göstereceğim onu. Astayı dikebilirsiniz. Asta kışa dayanıklı. Ortancalar kışa dayanıklı. Ee, şuradan bir dönmem lazım. Ee, şeyler, ebe güveçleri kışa dayanıklı değil ama kendi kendine tohumlarından çıkabiliyorlar. Bazen de kış iyi geçmişse onlar da kışa dayanıklı bir bitki haline gelebiliyorlar. Dalyenler kışa dayanıklı değil. Dalyenleri çıkartıyorum, çıkartıyorum her sene.
Havalar artık soğuyunca çıkartıyorum ve ilkbaharın başlarında tekrar ekiyorum bu tohumlarım, bu soğanlarım. Bu dalyan soğanları hibrit değil. Bunlar her sene çoğalan tiplerden. Bunlar yirmi yaşında, şu anda evimde yirmi yaşını doldurdu. Ve yirmi senedir habire çoğalırlar. Bazen dağıtırım, bazen artık nasıl gerekiyorsa öyle yaparım. Ama bunlar yirmi yaşında ve her zaman da böyle güzel açıyorlar. Kül çiçeği kışa dayanıklı. Kül çiçeğini sadece çiçekleri açmasa bile, geçen videolarımda kül çiçeğim zaten var arkadaşlar. Ona bakarsanız çiçeklerini de görürsünüz. Kül çiçeğinin açmasına gerek yok. Kül çiçeği kendi başına, kendi yapraklarıyla bahçede zaten böyle bir dekor, dekoratif çok güzel duruyor. Hiç çiçek açmasına gerek olmadan rengi bile yeterli. E, yapraklarının görüntüsü, formu bence yeterlidir bir bahçede çiçek açmasa bile ve çiçeklerini de açıyor sarı sarı. Çok da güzel çiçekleri var. Kadife çiçeklerini herkese tavsiye ederim. Kışa dayanıklı değil ama arkadaşlar inanın zaten döktüğü gibi seneye çıkıyorlar. Kışa dayanıklı çiçeklerden sayalım. Kasım patılar da aynen öyle. Genelde tohumlarını alıyorum ama kendiliğinden düşen tohumlar da geliyor. Flokslar arkadaşlar. Flokslar da kışa dayanıklı. E, aynen rizonlarından alıp başka yerlere ektiğiniz zaman onlar da harika açıyorlar ve çok güzeller. Size floksları da tavsiye ederim. Beyaz floks bu sene bahçemde çok dayandı. Çünkü çok yağmur yağdı. Yağmurda böyle bir renkleri soluyor. Beyaz çiçekleri çok sevdi, severim ama yağmur onları çok kirletiyor. O yüzden fazla ekmiyorum ama bundan sonra herhalde daha fazla bahçemde beyaz çiçeklere de renk vereceğim. Orada arkadaşlar böyle bir zalviya çeşidim var. Diğer taraftan geçtiğim zaman her zaman size gösterebiliyorum. Arkadaşlar burada da siz var ya siz. Arkadaşlar bu böcekler çok kötü. Dün de sirkeledim bunu. Daha açmadan. Arkadaşlar bunlar da kraziyentin arkadaşlar. E, Türkçesi neydi ya? Bunlar astaydı. Kasım patı arkadaşlar. Kasım patıyı görüyorsunuz. Böyle üstü dolu dolu olmuş. Çok da güzeller. Çok da açınca merak ediyorum arkadaşlar. Çünkü bunları geçen sene ektim. Bu sene ilk çiçek açmaları olacak. O yüzden merak ediyorum. Biraz önce dediğim gibi siz var ya siz.
Arkadaşlar biraz önce bahsettiğim asta böyle açıyor. Diğerine de gideceğim. Eğer bir asta ekmeyi düşünüyorsanız bence bir asta alıp kışa dayanıklı ekebilirsiniz. Rizonlarından çoğalıyor. Hiç sıkıntı yapmaz size. Güzel bir çiçek tavsiye ederim. Dayanıklı, kışı seven, yazı seven bir çiçek. Bu da arkadaşlar Hatmi gülüm burada tohum yapmış. Buradan alıp başka yere artık tohumlarını da sene için dikebilirim. Burada tekrar kız gözü var. İçi bordo olan kız gözü. Bu da çok güzel. Bu da kışa dayanıklı arkadaşlar. Bakın kaçıncı çiçektir kışa dayanıklı diyorum size. O yüzden size tavsiye edebileceğim çiçekler liatrisler. Artık burada solmuş olsalar bile liatris videolarım var. Onlara gidip orada bakabilirsiniz. Harika mor eflatun çiçekler. Bunlar şu anda solmuş, bitmiş olabilir. Liatrisler de kışa dayanıklı olanlardır arkadaşlar. Bu da çalı şeklinde olan kışa dayanıklı çöben çiçekleri çoktan açtılar. İnce yapraklarıyla dekor olarak kaldılar şu anda çiçeklerimin arasında. Geçen bana bir yorum gelmişti. Dalyenin tohumlarından da istiyorum hanım abla demişti. Ama bu dalyen sanırım bundan bahsetmişti. Bu dalyenin tohumu hibrittir. Ben de altta çoğaldı mı çoğalmadı mı bilmiyorum. Ama arkadaşlar size ince olan tohumları Türkiye'ye ya da Türkiye değil de Elazığ'a getirebilirim. Ama böyle patatesli soğanlı tohumlar biraz zor olur. Çünkü bilmiyorum, biliyor musunuz? Ee, bizim artık kilo problemimiz var. Taşıdığımız her kilonun parasını ödüyoruz. O yüzden hafif olan tohumları tercih ediyorum. Artık siz internetten bu tür patatesli, soğanlı bitkileri oradan alırsınız. İnşallah, inşallah da bulursunuz. Aslında sizin bulma sıkıntınız var. Alma sıkıntısından fazla bulma sıkıntısı var. Öyle duyuyorum arkadaşlardan. Keşke de olsa da yapabilsem de getirebilsem. Beyazı hibrit olsa da sarıları bayağı patates yapıyor. O da hani dağıta yakınlarımda olan arkadaşlara dağıtabilirim diyorum. Buradan sonra tekrar o da e, dalyenler, bu da kışa dayanıklı değil. Kışın çıkartmam lazım. Sonbaharın son aylarında, artık kışın ilk ayında mı bilmiyorum. O zaman patateslerinin hangi hal aldığını beraber görürüz. İnşallah çoğalmıştır. Ama aldığımda üstünde hibrit yazıyordu. Bazen değişikle yaş-, değişiklik yaşayabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar buna geldim. Burada da tekrar bir as. Bu benim dikenli çiçeğim. Dikenli dikenli. Bu da çok güzel. Bu da bence bir dekor. Çiçeklerin arasında biri sen diken mi ektin dese de bence bu da gerekli gibi. Ben seviyorum ve ektim. Bu yine astan, mor astan bu şekilde açmış. Çok güzel. Dolu dolu, bakar mısınız arkadaşlar? Böyle üstü harika.
Tavsiye ederim. Kışa dayanıklı, yaza dayanıklı güzel bir çiçek. Sonbahar, ilkbaharda zaten bahçenizde bir sürü çiçek varken, yazın bir sürü çiçek varken inanın sonbaharda bunlar aşırı şekilde güzel açıyor bahçelerinizde. Ekerseniz tabii, şu anda benim bahçemde diyelim. Böyle buradan aldım. Videom uzadı. Diğer beyaz asta da orada kaldı. Bir gün sadece astalar ve kasım patıları çekeceğim. O gün hangi gün onu bilmiyorum. Burada sonbaharın arkadaşlar portakal çiçeği, aynı sefa çiçeği burada da tekrardan açmış bu güzellik. Könikerse dediğimiz arkadaşlar kralın mumu çiçeği de burada açıyor. Burada da aslan ağızları. Bakın arkadaşlar, burada da aslan ağızları açmaya devam ediyor. Buradan yol alıp gittim. Videomu çok uzatmadan bidenslerde bitirmek istiyorum. Arkadaşlar bidenslere geldim. Bidensler kışa dayanıklı bitkiler değil, çiçekler değil ama tohumları dökülüp kendi kendine çıkan çiçeklerdir. O yüzden onları da kışa dayanıklı gruba koydum arkadaşlar. Sizlere tavsiye edebileceğim çiçekler. Bakın arkadaşlar, zamanım olunca inşallah çim biçilince bunlar tohumlarını dökmez. Bunların tohumlarını almak istiyorum. Bakın bu tür tohumları getirebilirim arkadaşlar. Artık kime kısmet, kime niyet, kime kısmet. Arkadaşlar videolarıma geldiğiniz için, yorum yazdığınız için, like tuşuna bastığınız için, benimle olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, sizin yorumlarınız, sizin like'larınız, sizin abonelikleriniz benim için çok önemli. Hepinizi bekliyorum. Videolarımı arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Ta, paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Önerebilirsiniz. Eğer ki bunları yaparsanız benim için çok çok önemli. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Aa, arkadaşlar bakar mısınız? Bunlar ne kadar çok tohum yapmış. Ay şunlar acaba tohumlarından yetişir mi? Aa, Liatris. Yok arkadaşlar, tohumları bomboş. Arkadaşlar ben ekeyim bu sene. Yok yok, boş. Bomboş. Ne ben ekeyim ne de sizi zahmete koyayım. Bunların hepsi bomboş arkadaşlar. Hiçbir tohumda bir tane bile yok. Bomboş. Ben de dedim ki belki içinde tohumlarından olurlar da olmaz. Çünkü ben onların soğanlarını aldım.
Ya arkadaşlar böyle videomu bitirdim. Tekrar Liatris'in tohumuyla orada kaldık. Arkadaşlar pencerenizden çiçek, kalbinizden sevgi ve huzur, vücudunuzdan sağlık eksik olmasın. Dua dolu dillerde, güzel kalplerde arkadaşlar. Sevdiğiniz yerde sevdiklerinizle kalın. Bir hobi edinin. Hangi hobiyi seviyorsanız arkadaşlar o hobiyi yapın. Kendinize iyi bakın. Gerçekten de çiçek hobisi çok güzel bir hobidir. Sizlere tavsiye ederim. Bu kadar arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.